Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make the shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Light, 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 light the shit up.
Tamam, baygın birini. Bak bana sıkıyorsun.
Abi adam var.
Bana sıkıyorsun. Hayır.
Light, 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 light the shit up.
Merhaba dostlar hepinize. Vefa takımıyla tekrardan beraberiz arkadaşlar. Bugün aramıza Berat katıldı derken evet yanıma biri indi. Silah, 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 silah.
Yanına, yanına mı?
Beyler bu arada hoş geldiniz.
Oğlum benim lan o benim.
Lan sen değilsin lan.
<laughs> Yanıma Oğlum benim lan.
Allah Allah, sen miydin o?
Allah seni, ben diyorum lan diyorum yanına bakıyorum ben varım Allah Allah diyorum kimden bahsediyor?
Tamam o zaman pardon.
<laughs> Ulan ya.
Ben bir an bir an heyecan yaptım. Tamam ben sakinim. Sıkıntı yok.
Ya tamam da Suku'da niye benim silahımı bulamıyorum ben hiç?
Abi adam var işte. Aa bak gördün mü? Berat vurdu.
İlk leş benden olsun abi.
Hayırlı uğurlu olsun abi.
Bu arada uçak sahibiydi, haberiniz olsun.
Harbi mi diyorsun?
Harbi diyorum.
Artık toprak sahibi kardeşim.
Artık değil, toprak sahibi aynen öyle artık.
<laughs> Aynı espri mi yaptık yoksa?
Bilmem ama dur şurada.
Veya bu arada siz de hoş geldiniz daha var.
Of.
Çalmazsın onu da.
Abi orası galiba temiz.
Bunu,
Oğlum Suku'dan hiç silah çıkmadı değil mi kimseye?
Vallahi evet çıkmadı, ben de bottan aldım.
Şaka gibi. Şaka gibi ya. Bu arada bir like patlaması bekliyorum arkadaşım.
bu arada beni söyle kardeşim.
He?
Evet.
Bu arada arkadaşlar emülatör. Ben ise fakir bir
Ha bu arada evet. E, fakirliğimizin yüz kırk.
<laughs>
<laughs> Beyaz şu anda bilgisayar almadı arkadaşlar. Beyaz bilgisayar toparlıyor. Ve şu anda mobilya bizim yanımızda devam ediyor. Ve em- emülatörlere karşı gerçekten e, iyi savaşıyor, iyi direniyor. Yani mobiller emülatörlere karşı belli yani belli bir yere kadar savaşabiliyor arkadaşlar. Ona rağmen Berat gerçekten iyi dayanıyor. E, helal olsun diyorum sana.
Teşekkür ederim.
Araba al kanka ben
Kanka ben ben loot falan bulamadım. Ben direkt Roza'ya doğru gidiyorum ya. Ses ver Adana zirveden selam. Abi bu sesler nereden geldi?
Beden selam.
Bir dakika ya.
Ben şimdi sıktım bir tane.
Yok yok, buradan buradan ses vardı. Ama şimdi ses yok artık.
Tamam.
Ne oluyor lan? Ha gördüm, tam evin içinde, evin içinde adam.
Berat arabaya alıp gelmeyecek galiba.
Kanka gelemiyorum şu an.
Bu araba <laughs> Harbi mi?
Gerçek adam var.
Geliyor mu sana doğru?
Yok.
Abi nasıl?
Bunu tek...
Nasıl ya?
Aldı abi.
Oğlum sen. Lan! Hayır lan!
Hari bu bu uçak sahibi buydu.
Benim vurduğum mu?
Hmm.
Gel gel, adamlar burada gel.
Geliyorum sana doğru.
Var.
İki baygın.
Ölme ha.
Bitti mi?
İki baygın abi, hızlı gelin artık hadi.
üç yüz metre var, koşuyorum sabahtan beri.
Burada. Bebeğim seni de alıyorum, hiç merak etme.
Hayır Yusuf ölme. Bize araba mı geliyor?
Evet.
Evet.
Yusuf dayan. Bitti mi?
Hayır. Son bir daha var. Nerede olduğunu bilmiyorum. Bir can basacağım.
Can bas, arkandayım ben.
Bu bayıldı bu. Tamam, ben bunlardan üçünü aldım.
Tam dördüncüsü bayılamaz.
Lan mermi yok. Onlarda beş elli altı var mıydı?
Bakmadım hiç.
Gel, zaten adam yok galiba ya. Bitti.
Nerede lan? Ben bulamadım.
Burada bir yanımda gel.
Kulübenin orada.
Yanımda.
Ve bir yanlama.
Lan binemedim lan.
Arabayı sürün kanka, ben şey yapıyorum. Cam basacağım.
Neyse beyler, kaç kilimiz var?
Dört.
Toplam mı?
Evet.
Bir bende.
Bir sende.
dokuz kilimiz var.
Dört ben.
Dörtlü sende. dokuz on kilimiz var. Evet beyler.
beş mi vurmuşsun sen?
Evet, ben beş vurdum. Ses alırsan sağa yanaş.
Aspoç'un girin.
Tamam. Kastı mı sanki biraz?
Gerçi yok, kasmadı da. Aa gördüm adam. Adam orada.
Kastı adam. Tamam.
Canı bir lan.
Çalamadım. Rush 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 rush. Go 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 go. Bomba atıyor oraya, bomba atıyor oraya. İçeri giriyor oraya bomba. Giriyor oraya, içeri girdi. Girmedi. Üst katta.
Ben de ben de bomba attım. La la yürü, önüne düştü lan bomba.
Lan Allah senin belanı vermesin lan. Az kala bombayı zıplıyordum. Tamam ben de ben de ben de ben de geldim geldim geldim. Bekle bekle bekle.
Burada bir tane daha adam var beyler.
Burada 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 burada.
Biri daha var.
Oğlum nerede bu?
Bir arkadaşımız daha var beyler.
Arkadaş neredesiniz lan?
Çatıda. Tam burada burada. Çatıda.
İki kişi var.
Bomba attı. Bir dakika, bomba attı. Bitti mi?
Oğlum ne oluyor? Bir kill salın lan. Adam göremedim ha.
Şarjörü şey mermi e, ne şarjörü? üç x atabilirim kardeşlerime.
Eyvallah kanka.
Hızlı geç, hızlı geç, bir şey olmaz.
Oy. Vay.
<laughs>
Ve babu.
Böyle bile değildi.
Hemen önümüzde. Ay önümüzde önümüzde.
Ha, evet, direkt direkt önümüzde.
Açıkta adamlar açıkta. Kanka burada kal, burada kal, burada kal, burada kal.
Gördüm gördüm. Adamlar açıkta.
Çok iyi, çok iyi. Aynı anda, aynı anda. Bir, iki, üç. Ben asık. Bak ben ben ben. Bir kişi bıraktınız eyvallah böyle.
Oğlum çaldı lan biri.
Bitti.
Onu çal.
Uzaktan sıkıyor birileri.
Tamam bitti.
Oğlum nasıl çaldınız lan onu?
Çalmadım.
Neyi lan?
Ben haram. Çalmak haram.
Ben bir baygın verdim.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Haram.
Vallahi çal haram bak. Yaptığınız haram.
Çalmak Çalmak haram.
İkisini de ben baydım lan.
Öyle bir şey yok.
Ben birisini baydım. Adam var. Bu sol bana botu.
Şunu vursana Yunus.
Başka kill alamıyoruz lan bottan başka.
Abi A V M vardı, aldım. Tamam gel.
sekiz var mı başka ya?
Arabayı alın ben bana oynayın.
Göremedim. sekiz de başka. Şuradan bir yerden sıkan vardı ama göremedim adamları ya.
sekiz var.
Tamam ben gördüm adamını.
Lan bana sıkıyor, bana sıkıyor, bana sıkıyor.
Gördüm. Bir dakika.
Aa arabadan inmişler, arabadan, arabadan inmişler bak.
Nerede bir info? Gördüm.
üç yüz kırk, üç yüz kırk göremiyorum. Evet, benim yeleğimi bitirmenin acısını çıkarmaz mıyım?
Abi. Ama bak yiyorsun.
Arabayla bassak daha rahat değil mi beyler?
Ah.
Uzaktan niye zorluyoruz? Baydım birisini. Oynamam lazım. Bitirdim onu. Soldaki nerede?
O soldakini ben almaya gidiyorum abi.
Sen koşuyor.
Tamam, baydım birine.
Lan tamam ben onu bitiriyorum kanka. Biden'ı bitirdim. Bitti neredeyse bitti. Yakın var ağaçta bir yerde. Gördüm, gördüm, gördüm.
Göremedim ben.
Bay lan nasıl bayılmadı? Baydı öldü kanka, tamamdır.
Biri daha var, biri daha var.
Başka takım var, başka takım var, başka takım var. Koş abi.
Evlerde, evlerde adamlar.
Aynen. Yakın gel, yakın gel, yakın gel. Boost'unu bas gel abi.
Geliyorum.
Boost'unu bas gel.
Şu arabayı getirsenize bana bir.
Birisi arabaya gelsin aynen ya.
Bak bana
Aha
Şu önümüzde adam var.
sıkıyorsun.
solumda birisi var.
Bana sıkıyorsun, ayıp ediyorsun.
Tamam. Aldım bunu. Aga be ben alacaktım onu. Bana sıkıyor. Nereden sıkıyor göremedim. Evden sıkıyor ama nereden?
Evden değil abi, şu sağda da sıkanlar kim ya?
Camda mı? Aa! Zaten bu bende, bu bende. Bu baygın. Çalacaklar lan, vur şunu. Tepeden sıkıyorlar. Neredesiniz lan? Tamam. Ev bende kanka. Evi vurdum desen döverdim seni Yusuf.
Evi vurmadım da.
Oraya kadar koştum. Evi vurma. Sal bana. Bombalayacağım. Kardeşlerim selamünaleyküm. Bir şunu tutar mısınız?
Abi. A V M şov ya bak.
Şunu bir tut kanka.
Şu an bak A V M şov yani bu.
Şunu bir tut. Şunu da bir tut. Şunu tamam. Bunu tuttun şu an.
Evet, biri daha geliyor. Gördüm bebeğim.
Tutmadı. Niye tutmadı?
Şu an buradasın.
Lan! <laughs> Adama adama tam kafasını sıktım Berat, sen aldın adamı.
Baba baba. Çakala bak, ne işin var lan senin? He?
Ee abi oyun bitti ya.
Ya,
Bir dakika.
abi alan çok büyük olmasına rağmen oyun bu kadar az kişi kalmasını sebebi nasıl bir cümle oldu lan bu?
Evet biz hileyiz. Biz hileyiz.
<laughs> Bu arada beyler toplam kill, toplam kill herkes söylesin.
Abi vallahi hile değilim. on üç
Çok iyi. Sen, Yusuf, Mustafa, e, Mahmut.
yedi.
Neden sesin?
yedi yirmi tam yirmi sende yirmi yedi kill.
Ben de yedi. Ben de yedi.
Güzel.
yirmi yedi kill. Oyun şu an dörtte birini biz vurmuşuz. Arkadaşlar bu, bu, buraya like atın abi şu an. Şu an buraya like atın.
Abi şu, şu buradaki dönen fight'a var ya, yani ya en az en az var ya, en az yüz elli like bekliyorum yani.
Like ya.
Yunus ne yapıyorsun?
Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. <laughs>
Vallahi billahi ya.
Beni çıkardım lan.
<laughs>
Bak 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 bak. Vurun abi, vur vur. Lan adam geliyor zannettim lan. Yemin ederim ben gidiyorum ya. Bana doğru yaklaşıyormuş.
Yunus.
<laughs> Burada bir molot arayalım beyler. Sağlı solu ayrılalım.
A V M şov yapacağım son adama.
Bence son adama ben tava vuracağım.
Geçenki geçenki adama ne yaptım?
Son adam kadar da tava vuralım lan harbiden.
Abi ben ben benzin bulamadım ama buggy var, bekle.
Ama
Şöyle bir sağlı gidiyorum. Buggy falan da olsa iyi.
Bak gidi bak gidi.
Buggy buggy buggy.
Hadi A V M show. Yusuf A V M vuruyor sadece.
Aa yukarıda adam var. Yukarıda bekle.
Dur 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 dur. A V M vuracağım. Bas yukarı, yukarı doğru git, yukarı doğru git, yukarı doğru git.
Yukarıda kanka, yukarıda.
Sağda yok mu? Aha ben gördüm. Vallahi vurdum A V M'yi. Ee, bir tane de ayrı var o zaman.
Abi
Habibi Habibi esmer çikolata.
tamam. Niye abi A V M vuracaktık? Niye taramalı geldin?
Vurdum, vurdum tek yemedi. Siz çalacaksınız diye korktum. <laughs> Korkum oydu yani.
Ya kanka.
Tamam, harbi buna, harbi buna A V M challenge kanka.
Yakınsa tava çalın.
Harbi diyorum A V M challenge.
La bir tane adam kalmış zaten, ne? O zaman no scope, tamam, no scope.
Ben adamı A V M. Şöyle bir alan etrafından dolaşalım abi dışarıdan. Bu garibim alana ölürse var ya gülerim.
<laughs> Yo yo.
Toplam beş.
Abi on dört tane killim var.
sekiz bende, yirmi iki, yedi de Berat'ta otuz bir.
Ben
Abi otuz bir.
Allah sizin belanızı vermesin. Bu rakamı, bu rakama
Bence gel gel bence bu adamı ölelim biz.
<laughs> aynen. Bu rakam yakışmaz. Abi şaka maka adam alay alanda da galiba.
mı?
Adam bir de hepimizi alıyormuş, ona gülerim var ya.
<laughs>
Ona izin vermem lan. O kadar da uzun boylu değil.
Abi yok ya, şu yaştaki evlerde ya. Burada kesin ya.
Dur lan dur, beni oyundan attı dur.
Yok yok, burada da değil.
Beni oyundan attı abi.
Tamam sıkıntı yok kanka.
Bu adama ben no scope atacağım.
Bak abi ses bak burada. Burada ya.
Burada he, tamam. No scope kanka, no scope, tamam mı?
A V M. Tamam no scope A V M.
A V M no scope.
Ama beni de bekleyin.
Ne olursa olsun çekme. Ne olursa olsun çekme. Devam abi.
Yedi bir tane yedi.
Hadi
Ya.
Çekme oğlum.
bakayım.
Ya bir tane yedi sen vurdun ha. <laughs> Evet abi, ellerinize sağlık.
Elinize, kolunuza, yüreğinize sağlık abi.
Bak maçı maçı saymadı, gördün mü abi?
Nasıl saymadı lan?
Nasıl saymadı ya?
Saymadı, attı ya beni kanka, giremedim, onun yüzünden vurmayın dedim ben size.